Hayırlı iyi geceler dileyelim. Manyas Dağıstan Red Star karşı karşıya geliyor. Mücadelede ilk dakikalar, ilk yarıda sol taraftan Red Star şimdi atak geliştiriyor. Ligimizin, turnuvamızın yeni takımı Red Star. Ara pasında vuruş, top ağlarda gol. Murat'ın golü. bir sıfır öne geçiyor Red Star Murat'ın golüyle. Sunay'la şimdi santra vuruşunu yapacak Manyas Dağıstan. Lig Bursa Elit Lig mücadelemizin pazar programında tek maçımız var. Ve mücadelemiz Manyas Dağıstan Red Star. Red Star dediğim gibi turnuvamızın yeni katılan takımı ve ilk rakibi Manyas Dağıstan ve karşısında da Murat'ın golüyle bir sıfır öne geçti az önce. Yaklaşık ikinci dakika içine de giriyoruz. Kendi yarı sahasında iyi paslaşarak çıktı Red Star. Fatih orada müdahale etti. Temiz bir müdahale diyelim. Hata devam ettirmek istiyordu ama bir top kaybı. Şimdi hızlı çıkabilecek bakalım Manyas Dağıstan. Şut pozisyonu, vuruş. İstediği gibi olmadı. Out. Yarından itibaren altıncı haftaya başlayacağız turnuvamızda. Ve şu anki planlamamıza göre on dört maçımız var. Pazar günüyle alakalı bir program gelirse bununla alakalı da sayfamızdan paylaşımda bulunacağız. Red Star Emre iyi çıktı. Şut pozisyonu, vuruş, kaleci başarılı. Cankart'ın pası karşı karşıya. Kaleci zamanında müdahale. Sunay vuramadı. Evet. Sunay yerde kaldı. Az önceki pozisyonda. Bakalım devam edebilecek mi Sunay?
Şimdi serbest vuruş kullanacak Cankart'la Manyas Dağıstan. İki kişilik baraj Red Star'da kullanıldı dışarıda. Sert bir vuruş geldi Cankart'tan. Kaleci vuruşuyla mücadele devam edecek. Murat yetişti. Vuruş dışarıda. Evet, direkten top taça çıktı. Fatih şimdi taç atışı kullanacak Manyas Dağıstan'da. Dakikamız dört. Bir pas hatası. Kaleci kontrol etti. Eliyle hızlı başlattı. Murat savunmasına hemen yardıma geldi. Hüseyin. Sağ taraftan şimdi Red Star atağı. Kalecinin kontrolünde top. Sarı forma ile izlediğimiz takım Red Star. Turuncu yelekle izlediğimiz takımda Manyas Dağıstan. Vuruş, top ağlarda gol, Sunay'ın golü. Mücadeleye eşitlik geliyor. bir bir. Dakika beş. Murat'ın golüne Sunay karşılık verdi. Mücadelede şimdi eşitlik var. Yine kendi yarı sahasından hızlı çıktı Red Star. İyi bir pas Murat'tan önce savunma araya girdi. Murat. Emre. İyi yere göndermek istedi. Emre'nin ayağına bir müdahale geldi. Faul. İlk dakikalarda Murat'ın golüyle bir sıfır öne geçmişti Red Star. beşinci dakikaya girerken de Sunay'ın attığı golle mücadelede eşitlik oldu. Şimdi Red Star serbest vuruş kullanacak. İki kişilik baraj.
Hakemin işareti bekleniyor. Vuruş yapıldı dışarıda. Out. Fatih. Fatih uzun gönderdi ama Sunay'ı da aşan top kalecinin kontrolünde, out. Red Star'a da turnuvamızda başarılar dileyelim. İlk mücadelelerinde turnuvamızın köklü takımlarından Manyas Dağıstan'la karşı karşıya geliyor. Eliyle şimdi hızlı başlattı Sunay. İyi kontrol etti. Sunay. İçeriye çıkardı. Atak devam ediyor. Vuruş. Savunmaya da çarpan top korner. Atış kullanıldı. Gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Şimdi Red Star kendi yarı sahasından hızlı çıkıyor. Orta şut karışımı Murat. Atak devam ediyor. Az farkla dışarıda. Fatih. Atağı sürüklemek istiyor. Kendi yarı sahasından hızlı çıktı Fatih. Fatih. Fatih şut pozisyonu dışarıda. Mücadelede sekizinci dakika içerisine girdik. Bir birlik eşitlik var. Murat'ın Red Star adına, Sunay'ın da Manyas Dağıstan adına attığı gollerle Hüseyin. E Murat, Murat. Net bir pozisyonu değerlendiremedi Murat. Red Star'da
Amına koyayım infoya bak abi.
bir top kaybı.
Yok harbi diyorum bak beni mümkünse eğitim sonsuza kadar halı sahaya falan çağırmayın.
Emre. Sağ taraftan atak geliştiriyor Red Star. Emre şut pozisyonu aradı ama çekmedi. Atak devam ediyor. Hüseyin orada yerine müdahale. Taç.
Elimde beş dakika sonra Beşiktaş
Sen kendini yere attın. Kemer oturdu on beş saniye. Bir baktım Ömer ileride koşturuyor.
Hayır. Hayır baktım ben gol. Dedim ki gol yedik. Tiyatronun bir manası kalmadı.
Atak devam ediyor Red Star adına. Emre uzaktan vuruş dışarıda.
Top geliyor amına koyayım. Abi ama ben size bir şey söyleyeyim bak. Kaçırdığım pozisyonlar çok saçma pozisyon.
Diyor baktık gol atamıyoruz o zaman bir defansa yardım edeyim. Defans.
Evet, isabetli pas olmadı.
Abi harbi
Taç atışıyla mücadele devam ediyor.
Takılı kalan böyle bir oyun yok.
Bu arada sen gayet şeyi oynadın, pozisyonu falan iyi aldın da.
abi oyun kuruyor.
Emre.
Yarramın başına bak ne yaptın amına koyayım.
Sağ taraftan şimdi Red Star. İçeride Murat bomboş, kaleci müdahale etti. Topu kontrol etti. Eliyle hızlı başlattı. Murat'ın baskısı yarı alanda. Fatih. Fatih çok iyi geçti Fatih. Emre karşısında Emre'nin müdahalesi taç. Sunay orada baskı yaptı. Murat. Hızlı girdi içeri. Dışarı çıkarttı Murat. Vuruş! Ayaklarını çıkarttı kaleci. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Taç. Senin adın neydi gülüm? Timur. Evet, yeni katılan takım arkadaşlarımızın da bir yandan isimlerini öğrenmeye çalışıyoruz. Timur'dan önce Fatih araya girdi Manyas Dağıstan'da.
Benim gollerden güzel
Emre. Emre'nin pası Murat az farkla dışarıda. Çok iyi asist geldi Murat'tan. Düzeltiyorum, Emre'den. Murat değerlendiremedi bu pası.
Oğlum bana
Lig Bursa Elit Lig mücadelesi. Pazar programı tek maçımız var ve Manyas Dağıstan Red Star'la karşı karşıya geliyor. Şükrü Şenkaya halı saha tesislerindeki mücadelede bir birlik eşitlik var. Sunay'dan önce savunma uzaklaştırdı. Timur indirdi Murat'tan önce. Hüseyin kaptan. Atağın geçmesine izin vermedi. Taç atışıyla Manyas devam edecek.
Oğlum bak harbi söyleyeyim. Gelirsin bakkaldan bir şey alırsın.
Bana valla otuz üçe gitmemiş. Atlayamam ya.
Fatih. Çizgi. Baştan söyledim. Fatih taç atışı kullanacak. Manyas Dağıstan'da. Sunay. Taç.
Dur bekle, bana da al, yirmi lira vereceğim.
Abi onu ver bana da alsın ya.
Sunay.
Aga dur su kaç para bilmiyorum ya. Sileceğim getireceğim amına koyayım ya.
Evet. Yanlış bir taç kullanışı kararı hakemden. Taç el değiştirdi.
Abi almıyorsan beni ben Abi yok onlardan abi ya.
Timur kalesine dönmüştü. Şimdi kaptan Hüseyin taç atışı kullanacak Manyas Dağıstan'da. Emre orada baskı yaptı, topu aldı. Vuruş, topu ağlarda, gol iki bir. Emre müdahalesini yaptı, topu kaptı. İsabetli bir vuruşla topu ağlara gönderdi. iki bir öne geçiriyor takımını. Emre. Red Star iki, Manyas Dağıstan bir. Fatih.
Oynadığı futbol kadar konuşuyor.
Ne alaka? Ben senden yine yine senden iyi oynarsın. Ses gelmedi ya.
İyi paslaştı orada Manyas. Taç.
Oğlum yaratıcılık mı? Üstüm var mı? Senin yarattığın var.
Red Star taç atışını kullandı. Murat'a hızlı bir pas, yakalayabilecek mi? Yakaladı. Timur yardıma geldi. Vuruş dışarıda. iki birlik üstünlüğü var Red Star'ın Manyas Dağıstan karşısında. Bir top kaybı daha Emre. Emre çekti. Vuruş dışarıda. Murat son dakikalarda yarı alanda yaptığı baskıyla top kapıyor ve atağın hızlı gelişiminde rolü var desek yeridir.
İyi akşamlar beyler. İyi akşamlar.
Lig Bursa Elit Lig mücadelesi pazar programı. Tek maçımız var. Manyas Dağıstan Red Star. Yayının başına da dediğimiz gibi Red Star turnuvamızın yeni takımı ve köklü takımlarımızdan Manyas Dağıstan'la ilk mücadelesi ve iki bir önde Red Star. Murat'ın ve Emre'nin golleri geldi Red Star adına. Manyas'tan da Sunay topu ağlara göndermişti. Timur. Yeniden Timur. İyi pas. Savunma araya girdi. Sunay. Savunmanın müdahalesi yerinde. Çıkmadan yakaladı. Manyas Dağıstan hata devam ediyordu. Emre. Bir anda topla buluştu Timur.
Atak devam ediyor. Kaleci başarılı. Emre, Murat, vuruş! Top ağlarda gol. üç bir. Murat'ın golü geldi Red Star adına.
Senin vardır bilmem açık olduğu fotoğraf.
Yok yok bizim kapalı. Ner- nerede oldu? Nerede olduğunu sorma.
Ben göstereyim mi? Elazığ.
Hayır. Çok pis bir şey diyecektim de demedim.
Aşiretler yapıyor toplu sünnet. Toplamış hepsini.
Kaptan Hüseyin.
Ege, Ege
Şey oğlum onlar.
Sol tarafta Fatih.
Satırlı bir koyuyor.
Benimkini görmek için Ege, Ege
Fatih. Birebirlerde çok etkili bir oyuncu. Savunmaya çarpan top. Taç.
Batu Batu Matı yok mu diyordu. Sana Batu hakkında bir detay veriyorum. Batu hayır, cumartesi günü o da var da o ayrı. Cumartesi günü E G S
Savunma şimdi uzaklaştırdı. Murat topla buluştu.
Batu otomatik ehliyetten kaldı.
Sakin, sakin.
Murat'a iyi bir pas. Murat vuruş dışarıda. Fatih. Fatih'in pası. Sunay indirdi. Kaleci karşı karşıya. Orada savunma araya girdi.
Enis Polosu değil mi o Polo? Ha, Enis tamam pardon.
Kontrol edemedi. Savunmanın da müdahalesi korner. Şimdi Manyas Dağıstan korner atışını kullandı. Murat. Timur. Emre yakaladı.
Ben oturdukta oturuyorum, ben bile biliyorum ki.
Fatih'in müdahalesi çıkmadan yakaladı. Fatih atağı sürüklüyor Manyas adına.
La Lisa la Pita amına koydum.
Fatih. Fatih'in pası. Sunay bıraktı. Vuruş. Farklı bir şekilde dışarı çıktı.
Sinirlenlere şimdi üç yaşındaki. Aynen.
Güzel geldi Manyas Dağıstan.
Jet var arkada Valorant.
Red Star savunma alanına ama son vuruşu değerlendiremedi. Şimdi Red Star ata. Emre, Murat. Murat orada istediğini yapamadı. Kaleci çok rahat kontrol etti.
Tamam kanka çok yazdır hadi bırak. Hadi.
Çok iyi geçti. Atak devam ediyor. Uzaktan vuruş savunma. Kaptan Hüseyin. İstediği yeri gönderemedi Hüseyin. Mur- Murat. Red Star atağı devam ediyor. Timur. Timur'un vuruşu dışarıda.
Cerrahpaşa diş yaz.
üç birlik Red Star hata. Red Star üstünlüğü var mücadelede, düzeltiyorum. Timur. Timur'un vuruşu. Kalecinin müdahalesi, korner. Bu hafta yoğun bir haftaydı. Lig Bursa Elit Lig mücadeleleri gerçekten on dört maçımız canlı şekilde yayınlandı. Siz değerli izleyicilerimize bir köşe vuruşu daha kullanacak Red Star üç birlik üstünlüğü var. Atış kullanıldı. Kalecinin elinden seken top. Orada evet Emre istediği gibi vuramadı. Sunay üçe bir, üçe iki oldu. Uzaktan vuruş, kaleci başarılı. Timur. Timur. Atak devam ediyor. Ayakta kaldı. Vuruş. Savunmadan geri döndü. Emre'nin vuruşu. Top ağlarda gol, dört bir. Kaptan Emre topu ağlara gönderdi. Farkı üçe çıkartan gol de Emre'den geliyor. dört bir. Fatih. Kendi yarı sahasında paslaşarak çıkmaya çalışıyor Manyas Dağıstan. Fatih. Uzun bir top ama gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Kaleci vuruşuyla Red Star mücadeleye devam edecek. Emre. Emre'nin uzaktan vuruşu. Out. Fatih.
İyi paslaştılar. Savunmanın da orada müdahalesi var. Out. Bir top kaybı Sunay. Biraz hızlı pas oldu. Kontrol edemedi. Murat da taç atışı kullanacak. Red Star dört birlik üstünlüğü var Manyas Dağıstan karşısında. Murat atağa sürükleyen isim oldu. Timur. Timur'a çizgiye bir pas. İyi pas yapıyor Red Star. Vuruş, savunmaya çarpan top, korner.
Aga onu da versene Allah için ya, tam çıkın.
Evet arkadaşlar, bu atağı da çektikten sonra ikinci yarı için hazırlık yapacağız. dört birlik Red Star üstünlüğü. Atak devam ediyor. Vuruş. Fatih uzaklaştırmaya çalışıyor.
Golleri atabilseydim çağırdı gol attırmak.
E olsun kanka bize gelmez.
Oğlum Ken akşam beni geçen
Ulan bir şut çekti zannettim, orta açmış kale.